Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Değerli arkadaşlar, e, kanalımızı takip ettiyseniz, e, evvela biz değerli arkadaşlar e, Elif Ba'dan başladık. E, Elif Ba cüzünü bitirdik, işledik ve bitirdik. Daha sonra değerli arkadaşlar tecvidi öğrendik. Daha sonra maharici huruf, harflerin çıkış yerleri. Daha sonra değerli arkadaşlar harflerin sıfatlarını öğrendik ve değerli arkadaşlar surelere geldik. Surelerde e, biz e, surelerin içerisinde evvela tecvid tahlillerini ele alacağız. Daha sonra e, dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdir onları izah edeceğiz. Daha sonra talimli okunuşunu ele alacağız değerli arkadaşlar. Ve e, değerli arkadaşlar bazen surelerde e, açıklanması gereken e, şeyler var. Mesela lam-ı tarif nedir? Ondan sonra lafzatullah, teşdid, bu gibi şeyleri e, açıklamaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Hemen değerli arkadaşlar vakit kaybetmeden Fatiha suresine geçiyoruz ve Fatiha suresinin tecvid tahlilleri ile başlıyoruz değerli arkadaşlar. İlk ayetimize baktığımız zaman değerli arkadaşlar e, şurada dikkat edin. E, kare içerisinde aldığımız e, kelimelerde muhakkak bir şeyler vardır. O yüzden kare almışız. E, bunları da açıklayacağız değerli arkadaşlar yeri geldiğinde. Hemen ilk ayetimize geçiyoruz. Elhamdu kelimesinde ne var? Değerli arkadaşlar, el dediğimiz zaman şuraya dikkat edin. El takısı var. E, bu el takısına biz lam-ı tarif diyoruz değerli arkadaşlar. Lam-ı tarif bir ismin başında gelir. Bir ismin başında olan elif lam takısına biz değerli arkadaşlar lam-ı tarif diyoruz. Bu elif lam takısı ne işe yarıyor? Bu elif lam yani lam-ı tarif o kelimeyi tarif eder. O kelimenin ne olduğunu e, tarif eder. E, ve buna da dikkat ediyoruz. Lam-ı tarif bir fiilin başına gelmez. Mesela diyelim ki e, bir e, isimle başlanacak o cümle. Mesela el insanu, e, o elif lam takısı o insanı anlatıyor. O e, insanın ne olduğunu açıklıyor ve onu tarif ediyor değerli arkadaşlar. Bu yüzden ona lam-ı tarif diyoruz. Peki bu lam-ı tariften sonra bu lam-ı tariften sonra bir şedde gelirse biz ona lam-ı tarifin idgamı diyoruz değerli arkadaşlar. Bakın Er-Rahman kelimesinde lam-ı tariften sonra şedde gelmiş. Biz buna lam-ı tarifin idgamı diyoruz. Şayet e, Lam-ı tarifte elhamdüde gibi şedde yoksa ve lamın üzerinde cezme varsa biz buna da değerli arkadaşlar lam-ı tarifin izharı diyoruz. Çünkü izhar ile okunmuştur, idgam ile okunmamıştır. Demek ki el-ha dediğimiz zaman burada lam-ı tarifin izharı vardır değerli arkadaşlar. Geçiyoruz. Hamdu dediğimiz zaman burada da e, mim sakin var. Mim sakinden sonra del gelmiş ve izhar-ı şefi olmuş. Değerli arkadaşlar, mim sakinde de üç tane tecvid kuralımız vardı. Ne diyorlar? Mim mime uğradığı zaman idgam mitleyn ma'al gunne. Mim b'ye uğradığı zaman ihfa-ı şefevi. Mim b ve mim hariç diğer harflere uğradığı zaman da izhar-ı şefevi olur değerli arkadaşlar. E, burada da izhar-ı şefevi vardır değerli arkadaşlar. Diğer kelimemize geçiyoruz. Lillahi. Evet değerli arkadaşlar, burada da açıklanması gereken şeyler var. Lafzatullah'ta değerli arkadaşlar üç tecvid kuralımız var. Bunu unutmayın. Lafzatullah'ta üç tane tecvid kuralı var. Bir, Lafzatullah'ın lamı ya kalın veyahut ince okunur. Burada dikkat ediyoruz. Lafzatullah kalın ve ince okunmaz. Peki ne okunur? Lam ince ve kalın veya kalın okunur. Lafzatullah'ın lamı ya kalındır veyahut incedir. Evet, ikinci olarak teşdidi bila gunne. Burada değerli arkadaşlar dikkat ediyoruz. E, teşdidi bila gunne e, e, ne demektir onu da izah edeceğim biraz sonra. Üçüncü olarak da değerli arkadaşlar meddi tabii veyahut meddi arız var değerli arkadaşlar. E, lillahi dediğimiz zaman değerli arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şeddenin üzerinde e, kısa bir elif var, çeker var. Burada meddi tabi var. Eğer durursak burada elhamdülillah meddi arız olur değerli arkadaşlar. Peki teşdid nedir değerli arkadaşlar? Neden lafzatullah'ın lamında teşdid dedik? Çünkü değerli arkadaşlar bir kelimenin içerisinde veyahut bir harfin içerisindeki şedde kendi nefsinden ise, kendi içinden ise, kelimenin aslından ise biz o kelimeye teşdid diyoruz. Yani şedde o kelimenin içindendir diye ifade ediyoruz. Burada bir idgam söz konusu değildir. Şimdi teşdidin ne olduğunu e, ve bir kaynak isteyenler için ben kaynak yazdım değerli arkadaşlar. E, oraya bakıp e, araştırabilirler arkadaşlarımız, merak eden arkadaşlarımız. Hemen ibareyi okuyalım değerli arkadaşlar. Muhammed Mekki Nasr El-Cüreysi e, bu e, kıraat alimidir. Nihayetul Kavlil Müfid fi ilmi tecvid ismi eserinde geçiyor bu. E, şu ifadelere dayandırılmakta. Bunun kaynağı e, nedir? Ve bu ifadeye göre e, alimlerimiz de e, teşdidin e, ne olduğunu bizlere bildirmiştir değerli arkadaşlar. İbare şu şekilde.
ثُمَّ a'lem diyor ki sonra bil ki enne teşdide, teşdid ne demektir? Bunu e, ifade ediyor. Enne teşdide, bakın az önce ne dedik? Dedik ki lam-ı tarif o kelimeyi ne yapıyor değerli arkadaşlar? Tarif ediyor. Enne teşdide, enne e, e, diyor ki muhakkak, muhakkak teşdid, evet, la yestelzimul idgam. Değerli arkadaşlar, teşdid idgam değildir. İdgamı içine almaz. Ee, idgam başkadır, teşdid başkadır. Biraz Arapça bilgisine dayalı bilgilerdir bunlar. İz ba'dul kelimati, bazı kelimelerde değerli arkadaşlar fihi teşdidun, teşdid vardır. Bazı kelimelerde teşdid vardır ve bu teşdidin sebebi ve leyse sebebuhul idgam, ve bunun sebebi, bu şeddenin sebebi idgam değildir. Neden idgam değildir sebebi? Bel huve thabitun fi asli vad'ihi. Bu e, bunun sebebi nedir değerli arkadaşlar? E, kelimenin aslında sabittir. Sonradan gelmiş bir şey değildir. Nahu enne, inne ve keenne ve lakinne ve eşbahiha. Bütün bu kelimelerde değerli arkadaşlar e, idgam yoktur. İdgam söz konusu değildir. Ne vardır değerli arkadaşlar? Şedde vardır. O şeddede kelimenin ve harfin aslındandır. Bu nedenle biz buna idgam demiyoruz değerli arkadaşlar. Teşdid diyoruz. Mesela cehennem kelimesi değerli arkadaşlar. Cehennem kelimesinin içindeki o şedde kendi nefsindendir, kendi içindendir. Sonradan gelmemiştir. Başka şekilde yazılmamış ve başka şekilde okunmamıştır. Bu nedenle teşdiddir değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, üçüncü kelimemize bakıyoruz. Elhamdülillahi Rabbi. Değerli arkadaşlar, burada bir teşdid yoktur. Çünkü Rabbi kelimesi bir özel isim değildir. Yani eğer bir sıfat, eğer bir sıfat sadece Allah için kullanılıyorsa o teşdid olabilir. Ama burada bu Rabbi kelimesi, Rabbe kelimesi e, e, bir e, fiildir ve bu fiili canlılar üzerinden de kullanılmış Arap, e, kullanmıştır bu Araplar. Yani Rabbe yetiştirmek demektir. Rabbe yetiştirmek, Rabbi Bilal mesela, Bilal'ın e, e, efendisi, onu yetiştiren efendisi anlamında kullanmıştır ve burada bir sıfat söz konusu değildir. Dolayısıyla burada bir fiil söz konusudur ve idgam söz konusudur.
bir e, teşdid söz konusu değildir. Ra, hükmü ra kalın, ra kalın okunacak. Rabbi idgam-ı misleyn bila gunne değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bil'a, burada da lam-ı tarifin izharı var. Çünkü lamın üzerinde cezme var. Burada biz e, iz, e, izharı kameriye e, diye isimlendirmeyeceğiz. Yeri gelmişken bunu da söyleyelim. Neden izharı kameriye denilmiş ve neden e, burada mesela bakın e, burada da idgam-ı şemsiye bize söylenmişti. Neden idgam-ı şemsiye ve izhar-ı kameriye? Değerli arkadaşlar, İzhar-ı kameriye denmesinin sebebi el-kamer kameriye. El-kamer kelimesi nasıl okunmuşsa el-kamer kelimesine benzeyen kelimeler de el-kamer kelimesi gibi okunmasına biz izhar kameriye diyoruz. Bakın burada idgam-ı şemsiye diyoruz değil mi? Eşşemsu dediğimiz zaman şedde vardır. Er-Rahman dediğimiz zaman da şedde vardır. Eşşemsu kelimesine benzeyen kelimelerin eşşemsu kelimesi gibi okunmasına ne diyoruz değerli arkadaşlar? E, İdgam-ı şemsiye diyoruz. Demek ki burada Rabbil alem tarifin izharı vardır. A meddi tabii, lemin meddi arız var değerli arkadaşlar. Hemen ikinci kelimemize, ikinci ayetimize başlıyoruz. Er-Rahmanir-Rahim. Erra lam-ı tarifin idgamı, hükmü ra kalın, rahme meddi tabi'i, nirra lam-ı tarifin idgamı, rahim meddi arız var değerli arkadaşlar. Me meddi tabi'i, yevmiddi, yevmiddi lam, burada yevmide değerli arkadaşlar harfilin var ama meddilin yok. Eğer burada durursak yevm meddilin olur. Vav sakindir, cezmelidir. Ondan önce fetha gelmiş, harfilin olmuş. Eğer yevm üzerinde durursak sükun-u arız meydana gelir, olur ve burada da meddilin olur. Ama burada bir durak sükun e, söz konusu olmadığından dolayı sadece harfilin var. Middi lam-ı tarifin idgamı din meddi arız ve dört e, vecih okumak caiz olur. Çünkü son harekesi kesradır. Tul, tavassut, kasr. Bir de ravm değerli arkadaşlar. Devam ediyoruz. İyyâke. Burada da değerli arkadaşlar ne söz konusu? Teşdid söz konusu. Çünkü İyye dediğimiz zaman burada bir edat söz konusu. İyye yani senden başka, iyyâke senden başka bir edat söz konusu ve burada da ne var değerli arkadaşlar? Teşdidi bilâgunne var. Bir de burada değerli arkadaşlar ye'yi gördük ya, hemen bizim aklımıza idgamı ma'al gelir. Çünkü yemnu harfleri bizim zihnimizde yer almıştır. Burada yemnu'den ye gelmiş. Lakin e, tenvin ve nunu sakinden sonra gelmediğinden dolayı e, burada bir E, teşdid söz konusu değerli arkadaşlar. Burada bir idgam söz konusu, idgam-ı ma'al gunne söz konusu değildir. Burada teşdid bir gunne diyoruz. İyye meddi tabi'i. Na'budu'da bir şey yok ve iyye yine aynı şekilde teşdidi bila gunne meddi tabi'i. Nesta'in meddi arız var ve yedi vece okumak caiz olur. Tul, tavassut, kasr, tul ile işmam, tavassut ile işmam, kasr ile işmam, bir de ravm ile okunabilir değerli arkadaşlar. İhdinassi değerli arkadaşlar, ihdine burada e, kendi e, burada bir dura, durak olsaydı meddi tabi olacaktı. İhdine. Ama burada e, dikkat ediyoruz. E, harfi metten sonra vasıl hemzesi geldiği zaman bakın es-sırate'deki vasıl hemzesidir. E, bu elif e, e, harfi met olmaktan çıkar değerli arkadaşlar. Çünkü sonradan bir elif gelmiş, bir e, vasıl hemzesi gelmiş. Dolayısıyla nassi olduğundan dolayı burada bir e, e, meddi tabi olması e, düşünülemez. Öyle bir durum söz konusu değildir. Nessi lam-ı tarifin idgamı. Sira hükmü ra kalın meddi tabii. Talmü lam-ı tarifin idharı. Müstakim meddi arız. Üç veci okumak caiz olur. Tul, tavassut, kasr. Devam ediyoruz. Sira hükmü ra kalın meddi tabii. Talle burada da bir teşdid söz konusudur değerli arkadaşlar. Neden? Çünkü ellezine bir edattır. İsmi mavsuldur. Bir edat olması münasebetiyle bu şedde e, ellezine'den sonra, sonra gelmemiştir. Devamlı onun içindendir. Aslındandır. Sonradan buraya bir e, konma söz konusu değildir. Burada da bir teşdid vardır değerli arkadaşlar. Di meddi tabi en'a idhar var. İzhar mutlak var değerli arkadaşlar. Üç türlü idhar vardır. Nedir bunlar? İzhar mutlak, nu, tenvin ve nun sakinden sonra gelen e, o idhar harfleri geldiği zaman Allahu hayyun halikun adlun ganiyun hadiyen. Buna idhar mutlak diyoruz. Sonra mimin idharı var. E, mim sakinden sonra mim ve b hariç diğer harfler geldiği zaman e, idhar-ı şefevi olur. Bir de lam-ı tarifin idharı var değerli arkadaşlar. Bunu da hemen hatırlatalım. Amte burada idhar-ı şefevi, aleyhim burada bir şey yok değerli arkadaşlar. Gayri hükmü ra ince, rilme lam-ı tarifin idharı, mağbu meddi tabi, aleyhim ve idharı şefevi ve lebba lam-ı tarifin idgamı, dal İdgam-ı mislen bila gunne. Çünkü bak batta meddi lazım var. Bal meddi lazım var. E, lamın üzerinde de şedde olduğundan dolayı burada da ne var diyorlar? İdgam-ı misleyn bila gunne vardır. Lin meddi arız var değerli arkadaşlar. Demek ki vele dallin kelimesinde bakın bir sürü tecvid var. Vele ba lam-ı tarifin idgamı bu bir. Ba meddi lazım iki. Bal İdga, e, e, burada da idgam misleyn bila gunne üç. Lin meddi arız var değerli arkadaşlar.